Peko hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Among Us'ta size nasıl iyi oynayabilirsiniz. Yani yeni oynayanlar için söylüyorum. İlk önce denemeye gireceksiniz. Arkadaşlar denemeye girin. Beni masum yaptı. Siz katil mi olmak istiyorsunuz? O zaman buraya gelin. Buna basın. Şimdi siz katilsiniz. İlk önce bilmediğiniz haritalara gidin. Mesela bu haritayı biliyorsunuz. Bir de ilk önce size bir tane taktiği göstermem lazım. Zaten bir tane adam arıyorsun, tamam mı? Sonra bunun üstünde duruyorsun. Üstünde duruyorsun, bekliyorsun. Ya duramadım ha. Gözükmüyor bir şekilde üstünde duracaksın. Sonra diyelim biri geldi, keseceksin. Bir de adam öldürdün direkt ben. Evet olacak ama. Anlıyor musun? Bir de saklanmak mı istiyorsunuz? Şunun altına girin de bir şekilde. Bu altta saklanamıyor arkadaşlar. Bir de arkadaşlar bir şey göstereceğim size. Adam mı gördün? Mert May'da mı? O zaman geliyorsunuz. Sapotaki yerine geliyorsunuz. Mert May'ın evini kapatıyorsunuz. Öldürdünüz. Adam gitti. Ve ventliyorsunuz. Böyle arkadaşlar. Bu birinci şey gösterdiğim şeyler bitti. Şimdi isminizi şey yapıyorsunuz. Yuvarlak X yapıyorsunuz. Nokta yapabiliyorsunuz. Nokta yapın. Ben nokta yapamadım, o yüzden X yaptım. Yani arkadaşlar beklemeyeceğim. Yani bu çok hızlı yapmış. Arkadaşlar bu arada dur, hangi haritaya gittim ben? Ha, o haritaya gittim. Nasıl? Katil ya da adam mı var? Adam mı var? Adamı gözünüzde mi öldürdüler? Abi boş verin. Yani adam başlatsın söyleyeceğim. Arkadaşlar bakın açıldı. Imposter yaptı beni. Arkadaşlar şimdi ilk önce saklanacağınız yer, adamı mı öldürmek istiyorsunuz? O zaman ilk önce burada saklanın. Adam siz görünce tat öldürün. Bir de şurası ikinci yer. İkinci yeri gösteriyorum. İkinci yer neresi? İkinci yer neresi? Nerede o? Hı, burada galiba. Ay! Gösteremedim ya. Arkadaşlar gösteremedim, çıktılar çünkü.
Güzel. Bakıyorum ben. Ne oluyorum ona bakacağız. Ona var. Katil değilim işte. Bakıyoruz. Evet, katil değilim. Krem yaptım. Krem şimdi adam gizlemek için ilk önce şuraya bakalım. Sonra. Sonra. Boş verin. Ya! Arkadaşlar ben direkt çıkmayı düşündüm. Çünkü reportlayıp duruyorlar. Katil olacaksınız, tamam mı? Çünkü benden gireceksiniz. Yani kolay yok. Birinizi biliyorsunuz zaten. İkinci yer neresi? Şimdi burada keseyim mi? İkinci yeri unuttum. Şimdi görünmesin şeyler. Oğlum. Bu oltayı da çok bildiğim için hatırlamıyorum çok. Biri buldu. Biri buldu. Görüyorsunuz. Dolaşıp dönüyorsunuz. Şimdi ikincisi burada galiba. Hatırladığım kadar. Ha şurada işte. Bir de şurası. Bir şuraya geçerseniz daha rahat olur. Ama geçemiyorsunuz. Böyle. Şimdi de arkadaşlar Among Us'u direkt oynayacağız. Bu kadar. Bay bay. Arkadaşlar bu arada katil olduğum anları göstereceğim. Yani nasıl üst üste katil oluyorsun demeyin. Başlattım. Katilim. Katilim arkadaşlar, katilim. Taktiğimi yapacağım. <laughs> Yapacağım. Yapacağım. Buna da bir kar yaparım, da bir kar. Gel. Gel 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 gel. Al onu. Al lan onu. Ben alayım. Kaç kaç. Tamam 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 tamam. Tamam, double kill yaptık biz. Double kill, evet, double kill. Double kill yaptık. Bir de ben skip diyeceğim. Skip skip. Skip. Skip yazalım direkt. Sonra skip diyelim direkt. Ya şuraya bak ya, 25. Bas oy verme süresi. 25 nasıl yapıyorsun sen? Deli misin sen? Değil misin sen? Herkes yenilermişsin sen. Skip diyelim. Skip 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 bot skip bot.
Çekip bu diyorum. Skip vote. Oh oh oh. Ve çıktıkları için karanlık. Arkadaşlar katil oldum. Güzel. Güzel. Çıkalım ben. Çıkarım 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 çıkarım. Gel kardeşim. Bunu yapalım bakayım. Ağzıma düşer. Gel nasıl çıkıyor? Kim arayacağım madem kim arayacağım? Kim kimi kim kimi yenecek kim kimi? Arkadaşlar bir getirdim. Ama olacak değil mi lan? Be. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan. Arkadaşlar düşün. Aha tamam ben iki kişiyi tek aldım. Ya çıktı. Arkadaşlar imposter oldum. Kim şimdi? Kaç gel lan. Arkadaşlar ben en son
Turşu getireyim mi?
Arkadaşlar biter. Umma umma um. Adam içmiş. Ama skip verek. Bana bu. Skip bot. Skip bot. Skip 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 bot. Skip. Skip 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 skip. İki iki. Kişi ölürse bitecek. Hiçbir hadi not e, hadi ot be, hadi bebelerin gücü anne, anne anne, ife kute, mutkunne, ne oldu iyi iyi, adı bitti, sıkıp dedi, ama bitti, oyun da bitti, ama sonra gitti. Ya ben hasta öldürünce oyun bitiyor ama. Ama gitti.
Ama bitti, sana sana gitti. Ama bitti. Ama bitti, sana sana. Ne yapıyorsun kardeş? Nice. Ayrılma düşen. Koyun anne. Arkadaşlar ne oldu bir şeyci? Hayır size ne oldu? Ha çok aç oyun değil mi? Değil mi? Çok aç değil mi? Ben şunu keseceğim. Gel. Yok ben. Anne. Ben senin ta. Şunu alayım. Sahibinden nokta com. Sahibinden. İçilmez. Ben niye gidiyorum? Bu videomuz sonunda bitiyor.